Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Levıl Devil 2 oynuyoruz. Bölüm 3. Yani part 3. En son buradaydık diye hatırlıyorum, değil mi? Yok, burada değil. En son bunu yapıyorduk diye hatırlıyorum. Yani inşallah doğru hatırlıyorumdur. Evet. Tekrardan geldim arkadaşlar. En son burada mı kalmıştık? Dur bakacağım. Burada mıydık yoksa? Yok, oraya geçmiştik, tamam. Buradaydık. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Buradan böyle gideceğiz. Ya orada bekleyecekmişiz. Buradan gidiyoruz, orada bekleyeceğiz. Tamam, geçeceğiz. İnşallah bir şey çıkmaz. Hayır. Bir şey yapma lütfen. Bak ama bu arada dün geçen video biraz fazla sinirlenmişim. Bir tane bölümden. Kusuruma bakmayın. Ya hayır yapma. Hayır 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 hayır. Yapma. Full zıplıyorum şu an, hiç umurumda değil. Ya <laughs> yapma. Zıpla zıpla. Okey, geç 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 geç. Burada kalacağız. Oğlum sıkıştım lan. Ha, tamam. Sıkıştım orada. Aa bak neyse. Küfür etmek istemiyorum. <laughs> Bak buradan ne yapacaksınız biliyor musunuz? Full zıplayacaksınız. Full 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 full. Ama burada işte duracaksınız. Burada da fake çıkıyor zaten. Direkt geçtik. <coughs> Bu ne? Sonunu almayacağız. Burada da bir yere almayacağız dedim. O paralardan bir tanesini almayacağız dedim. Demeden fake attı oyun bize. Tamam. Geçemiyoruz. Ne yapacağız? Ha, üstünden geç. Sonradan aklıma geldi bir şey. Ya oradan duracaktım ya. Oğlum neyse.
Bu arada arkadaşlar yeni TikTok hesabı açtım. Haberiniz olsun. İsmi aynı Meriç Tekten. Yani kendi ismim. Yani onunla takip etmeyi unutmayın. Yeni TikTok hesabı açtım. Orada da videolar paylaşıyorum. Yani haberiniz olsun. Orada da videolar paylaşıyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'da da beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Ama 15 saattir şu geri geçemedik. Geçeceğim bu sefer. Bu sefer geçemeyeceğim. Evet. İzleyin, bu sefer geçeceğim. İzleyin. Evet, her şeyi biliyorum. Okey. Okey. İzlemeyin. <laughs> Şaka şaka. Ay ya oğlum, orada nasıl çıkamadın ya? Şu tuş yapmaz ama. Yani daha yeni başladık. Üçüncü bölüme geldiğim an direkt yani şey olmaya başladı. Ama oyun yani <laughs> sinir bozucu. <clears throat> Tamam, sonunda geçtik. <coughs> Lan. Hayır ya, orada şey yapacaktım ben. Yapma. Okey. Burada ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Ha, şuradaki düğmeye basacağız. Yukarıda bir düğme var. Hayır ya. Bastık. Çıktık. Bastık. Yaptık. Ettik. Hop. Hop. Buna basacağız. Tam burada. Okey. Şuradan şöyle. Aa, son anda şey yapacaktım. Neyse. Okey. Buraya da yaptık. Yapamadık. Bu arada arkadaşlar yorum atmayı lütfen unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Bu aralar zaten bu abonede kaldık. Yani hiç ilerlemiyor abonemiz veya like atmanız veya yorumumuz. O yüzden yani yorum atmayı, like atmayı falan unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Okey. Bir saniye, şuradan şöyle. Ya ben neyse. Hayır.
Yapma. Şöyle. Hayır. Tamam. Ya tuşa bassana ya. Orada kaldık ya. Hızlıca yapalım. Dur. Şöyle yap. Gitsin. Koş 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 koş. Hop. Hayır. Oo tamam. Kaptan gittim. Bir saniye. Şöyle yapıyorum. Bu gitsin. Şu git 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 git. Bastım. Dur bir saniye. Hop. Ya oradaki şeyi unuttum ben ya. Yapıyordum. Şöyle. Ya oğlum tuşa niye basmayı unutuyorum ben ya. Şimdi burada kaldık ya. Alıştım. Bak. Orada 3 tane kademe var. Onları açmamız gerekiyor işte. 3 kademe var. 3 kademe vardı. 2 kaldı şimdi. Ya oğlum bas şu tuşa. Bas şu tuşa ya. Bastık. Geçelim. Okey. Kalalım burada. Geç. Tamam. Dur. Tamam. Böyle yap. Böyle yap. Sessiz ol. Konsantre. <laughs> Konuşamıyorum. Konuşsam. Ya siz anladınız işte. Sessiz olacağım. Sadece sessiz.
Yok bir şey. Geçiyorduk. Son bir hatam yüzünden öldük. Bir şey olmaz. Ne olacak? Dur. Geçsin bu. Hop. Okey. Okey. Yok bir şey. Ya! Geçiyordum. Haksız. Ben neyse. Sorgulamak istiyorum. Ben niye saçma saçma şeyler yapıp gidiyorum, ölüyorum. Yani sorgulamak istiyorum. Geçtik. Okey. Buradan şöyle. Tamam. Bak az önce aynı senaryo yaşandım. Zaman geriye mi aldı? Ne oldu? <laughs> Dur. Şu geçsin. Boş ver. Direkt koş. Ya tuşa basıyorum ben. Bak şu zıplama tuşuna basıyorum ama algılamıyor. Algılamıyor. Bakıyorum bak. Bak yeter bak. Yeter bak. Yine aynısı yaşandı. Yine. Neyse. Hiçbir şey yok. Ölüyordum. Sakin olacağız. Sakin olacağız. Sakin. Sakin olacağız. Sakin ve sabırlı. Sakin ve sabırlı. Sakin, sabırlı. Geçtik. Bu ne? Tuşlara basmıyor. Yavaşlıyoruz. Ekran sallanıyor. Ekran çok sallanıyor. Ama gel. Ama gel. Gel ama. Hayır. <laughs> Tuşlara basmayacağız. Oğlum yani neyse. Koş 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 koş, yaparsın yaparsın yaparsın, koş. Koş, yolu yaraladın, koş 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 koş. Koş ama oh. Öldüm zannettim bir an. Bu ne oğlum? Ne yapacağız lan burada?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Part 2. Part 2 ne? Ha, ikinci bölüme geçtik. Yuppi. Şarjım kaç? %7. Kötü oldu ama. Oğlum ne yapacağız lan? Koş koş koş. Koş. Tamam geçtik. Kolaydı bu. İkinci denememizde direkt ooo geçtim. Kalacak mı burada? Şu an bekliyorum burada. Ne yapacağız burada? Ha tam o şey yaparken bak şurada bekleyebiliriz. Değil mi? Şöyle biraz daha gitsek. Şöyle ölme tamam. Koş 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 koş. Oo, son anda. Son anda. Dur. Dur. Kafam karıştı ama ya. Dur başım döndü. Tamam. Oğlum son anda lan. Ölüyordum az daha. Bu toplardan kaçacağız ve iç içe giriyorlar ve dikenler var. Portal nasıl havalandı? Portal da havalanıyor ama ben portalı nasıl yakalayacağım? Okey. Yakaladım. Bu ne? Oğlum. Tamam. Dur. Geçtim. Oh. Yapma. Ya dur bir dur. Tamam. Ha, oğlum bak. Şu tek yaptım şu bak. Minicik dokunuyorum. Minicik gitmesi gerekiyorken hayvan gibi koşuyor böyle ya. Var mı böyle bir şey ya? Yasada böyle bir şey var mı ya? Bak buraya Mehmet Bey çağırın burayı. <laughs> Neyse. <laughs> Bak yapacağım bu sefer. Yapacağım diyorsam yapacağım. Yapacağım diyorsam yapacağım. Kafaya takma. Yapacağım diyorsam yapacağım. Yapacağım diyorsam yap.
Ya ama bak haksızlık ha. Olmaz böyle. Oraya atladığımızda atlayamıyoruz ki biz daha. Hadi hızlı hızlı. Hop. Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Ama zıplayamıyorum ki oraya. Zıplayamıyorum. Rum rum rum. Zıplayamıyorum ki, ne yapacağım. Ama çok yanlış zamanda atlıyorum ben ya. Ama olmuyor ki ya. Benim suçum değil ki bu. Yani ben bir şey yapmıyorum ki. Oyunun suçu bu. Ya benlik bir suç yok bu. Bu oyunun suçu ama oyunun suçu bak. Oyunun. Ama orada ne yapacağız? Dur bak. Doğru bir zamanlayla atlayacağım. Zamanlamayla. Hayır. O zamanlamayı böyle çok iyi denk getirmemiz gerekiyor. Yoksa asla olmaz. Ama asla olmaz. Asla bak, asla işte bak bak olmuyor bak. Bak gördün mü bak. Bak güzel bir zamanlama. Geçtim sonunda be. 10 saattir şu bölüm için uğraşıyorum. Kaç şarjım? %6. Tam şu bölümü geçeyim. Ya bunun şu an şarjım %6 olduğu için kapatıyorum ve uzun bir video değil dedim. Ve 17 dakika oldu. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler.